Hadi lan
Öyle mi?
Seher.
Adamı
Leylim ley.
Tamam, biz böyle gideriz.
Uğur.
Ley ley ley.
Pil pil böyle yapıyor.
Yaptım bitti yere kadar.
Var beni.
Abi bu bilmezlik karşısında senin sigara içmen lazım.
Duramadım yurduma. Leylim ley.
Abi öyle bir ses çekmiyor var.
Dert ortağı aramadım derdime. Leylim ley. Geleceksen bir gün düşüp ardıma. Leylim ley. Bana değil yüreğime sor beni. Leylim ley. Leylim ley. Leylim ley. Leylim ley. Leylim ley.
Hadi kalk be, biz bununla da oynayalım.
Şöyle halay çekerek.
Ayın şavkı vurur sazın üstüne. Leylim ley. Söz söyleyen yoktur sözün üstüne. Leylim ley.
Abi benim şimdi abi.
Hilal kaçtım dizin üstüne. Leylim ley. Ay bir yandan sen bir yandan sar beni. Leylim ley.
Haydi herkes çalalım.
Leylim ley. Leylim ley. Leylim ley. Leylim ley.
Ağzına sağlık, eline sağlık abi.
Teşekkürler.
Bağlamayı almışsın değil mi? Kırtın birazcık.
Ya abi her şeye dokunuyoruz falan çalıyor ya.
Yani aldı, telli artık, idare Ama hepsi telli diyor ha.
Olsun ya.
Hızlı giderken belli olmaz ya, çaktırma boş ver.
Herkese telli diyor. Hadi ben bilmiyorum size ne oluyor?
Ya herkes parça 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 bir yerden toparlıyor işte.
Ufuk. Abi bir cigara molası.
Hadi gel sigara molası verelim sana. Sen de gel.
Gelin bakayım hadi.
Ya çok ayıp ediyorsun ya.
Sen de gel bir hava al.
Ya şöyle müzik
Sen içmek zorundasın, sen
İyi de adam oturuyor ya.
Ben içeceğim canım.
O da dinlensin, gırtlağını dinlendirsin,
Adam oturuyor. Allah Allah.
Abi şu müzik bırakılır mı abi?
Hayır, içmeye şevk ediyorsun ya.
Gözünü seveyim.
Hayır canım, ne alakası var? Sadece kilo almışsın diyoruz.
Şu müzik bırakılır mı abi ya?
Moralin bozuk diyoruz.
Eray provokasyonlara gel.
İçin geçsin diyoruz.
Erdal abi çal. Bir de.